İddia: Yabancı yatırımcı Türkiye'den kaçıyor. Bazı yabancı medya kuruluşları özellikle son dönemde Türkiye'nin ekonomisini hedef alan çeşitli haberler servis ediyor. Söz konusu haberlerde özellikle iki bin on altı yılında yaşanan darbe girişiminin ardından yabancı yatırımcıların Türkiye'den çıkmaya başladığı öne sürüldü. Darbe girişiminden sonra hükümetin politikalarını sertleştirerek iç ve dış yatırımcıya nefes aldırmadığı dile getirildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki hükümetin aldığı kararların ve izlediği agresif politikaların yabancı yatırımcıların Türkiye'den uzaklaşmasına neden olduğu ileri sürüldü. Haberde ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ekonomiye aşırı müdahale ettiği ve bu nedenle yabancı yatırımcıların Türkiye'deki siyasi ve ekonomik istikrara olan inancını kaybettiği ima edildi. Bugün ülke ekonomisindeki gerilemeden yabancı yatırımcıların sorumlu tutulduğu ve bu durumun yatırımcıları ürküttüğü ileri sürülen haberde, yabancı yatırımcıların Türkiye'deki yatırımlarını hızlı bir şekilde sonlandırmaya başladığı iddia edildi. Peki doğrusu ne? Türkiye iki bin iki yılından bu yana gerek siyasi gerekse ekonomik alanda atılan adımlar sayesinde yabancı yatırımcıların tercih ettiği merkezlerden biri haline geldi. iki bin iki yılına kadar Türkiye'deki doğrudan yabancı yatırım miktarı on beş milyar dolar civarındayken bu rakam geçen on yedi yıl süre zarfında yaklaşık on kat artarak yüz elli yedi virgül dokuz milyar dolara çıktı. Bu süreçte Gezi kalkışması, on beş Temmuz darbe girişimi, on yedi yirmi beş Aralık gibi birçok iç ve dış destekli sabotaja maruz kalan Türkiye, tüm bunlara rağmen tesis ettiği güven ve istikrar ortamıyla yabancı yatırımcılar tarafından tercih edilmeye devam etti. iki bin on dokuz yılında da Türkiye'ye yapılan doğrudan yabancı yatırım miktarı hızlı bir ivmeyle arttı. iki bin on dokuz yılının ilk yarısında bir önceki yıla oranla yüzde altı virgül üç oranında yükselen doğrudan yabancı yatırım, iki bin on dokuz Ocak-Eylül döneminde altı milyar iki yüz doksan dört milyon dolar olarak gerçekleşti. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği verilerine göre Türkiye'deki yabancı sermayeli şirket sayısı da iki bin iki iki bin on dokuz yılları arasında yüzde yüzden fazla artarak on iki bin altı yüz otuz dörde ulaştı. Türkiye'nin farklı ülke ve kıtalardan aldığı yabancı yatırımlar da ülkemizin tüm dünya tarafından takip ve tercih edilen bir yatırım merkezi olduğunun en önemli göstergelerinden biri. iki bin on dokuzun ilk sekiz ayında en fazla yatırım altı yüz doksan altı milyon dolarla İngiltere'den geldi.
İngiltere'nin ardından beş yüz altmış dokuz milyon dolarla Katar, beş yüz altmış dört milyon dolarla Azerbaycan, dört yüz elli sekiz milyon dolarla Hollanda ve üç yüz dört milyon dolarla Japonya, Türkiye'ye en çok doğrudan yatırım yapan beş ülke oldu. iki bin on dokuz Ağustos sonunda sadece Asyalı yatırımcıların Türkiye'ye yaptığı doğrudan yatırım miktarı iki bin on sekizin aynı dönemine kıyasla yüzde doksan bir arttı. Türkiye, dünya devlerinin de radarında. iki bin on dokuz yılı içerisinde yirmi Amerikan şirketi merkezini Türkiye'ye taşıyarak ülkemizin güvenirliğini teyit etti. Amerikalı kimya devi Axalta, bilişim teknolojileri hizmetleri sunan Katarlı Miza Expansion, mutfak ekipmanlarında dünyanın en büyük üç şirketinden biri olan Japon Hoshizaki Corporation ve yatırım şirketi Global Investments Group, Türkiye'ye yatırım yapma kararı aldıklarını açıkladı. Yabancı medya kuruluşları tarafından ortaya atılan yabancı yatırımcılar Türkiye'den kaçıyor iddiasının spekülasyon amacı taşıdığı aşikar. Yalanların sonu gelmez, doğrusu ne demedikçe.